Elini tut.
El ele tutuşalım.
Hadi Hiracığım.
Öyle yapamam ama. Öyle yapamam.
Öyle yapamaz. Hiracığım elini ver. Ama efendim.
Korkuyorum. Anne. Eğer ağlamazsan bana oyuncak hediye alır mısın?
Ah, araba sallandıkça ben de <laughs> sallanıyorum kamerayla. Hediye mi? Ne hediyesi istiyorsun peki?
Hı hı.
Tamam, düşünelim. Arkadaşlar Hira okul 1. sınıf okul aşısını yaptırırken ağlamazsa hediye istiyor. Osman, kabul ediyor muyuz?
Tabii tabii kabul ediyoruz.
Ama ağlamayacağımı
Tamam, kabul ediyoruz.
Çünkü neden kabul ediyoruz biliyor musun?
düşünüyorum.
Neden?
Her halükarda ağlayacağı için.
<laughs> Hira ağlayacak mısın? Babanı utandır.
Ağlamayacağım.
Arkadaşlar bakalım Hira ağlayacak mı?
Ağlamayacağım.
Ağlamayacağım diyor.
İnşallah ağlamam.
Hadi bakalım. Hafsa ağlayacak. Hafsa kesin ağlayacak. O kesin. Neyse.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi bakalım, hemşire bizi bekliyor. Hemen gitmemiz lazım. Serap hemşirem merhabalar.
Merhaba.
Hira'yı zor ikna ettik biliyor musun?
Korkacak hiçbir şey yok. Sinek ısırığı gibi.
Hayır, sadece bir şey diyeceğim.
Ne
Önce
Söyle.
diyeceksin?
Hafsa yapsın ya.
Hayır, Hafsa şimdi çok ağlayacak.
Ama onu durduramayız sonra, olur mu?
O yüzden önce sen yaptıracaksın anneciğim.
Oo.
Ağlamayacağım dedi. Babası da dedi ki istediği ödülü alırım zaten ağlayacak dedi.
Kaça kadar sayınca bitmiş olur?
Hı hı. 10'a kadar saysan yeterli. Gel böyle otur.
Anne ama korkuyorum ya.
Korkacak hiçbir şey yok. Kaç kişiye yapıyoruz hiç kimse anlamıyor, biliyor musun?
Bence de Hira zaten ağlamayacak çünkü babasına hırs yaptı. Değil mi Hira? O ödülü kazanmak zorundasın.
Hadi gel bakalım.
Ya korkuyorum.
Acırsa bırakacağım. Hiç yapmayacağım, tamam mı? Gel böyle.
Korkuyorum.
Hira ne yapıyoruz? Ben güçlüyüm, ben güçlüyüm, ben korkmayacağım. Hadi bakalım.
Bence biri tutsa daha iyi olur.
Evet.
Hadi bakalım. Babası geç, sen tut. Hadi bakalım babadan devreye girsin.
Ay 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 ay. Hadi gel bakalım.
Korkuyorum.
Babanın kollarına gel.
Babanın güçlü kollarına.
Babanın kollarına.
Baba.
Babanın kollarına.
<laughs>
Gel çiçeğim. Gel.
Hayır.
Bak şimdi bak, Serap hemşirenin
Ağlamayacağım dedi.
Hayır.
o minnak minnak
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey
Korkuyorum.
Biraz geriden
parmaklarından.
söyleyeceğim.
çek istiyorsan da.
Bir şey söyleyeceğim, dur.
Heh.
Şöyle bir elini bırak. Ben sadece sana göstereceğim. Sadece göstereceğim. Tamam mı?
Korkuyorum.
Bir defa aşı minnacık değil mi Serap hemşirem?
Çok minicik.
Evet.
Korkuyorum.
Hafsa'ya da yapacağız.
Korkuyorum.
İstiyorsan ben de yaptırayım.
Aa.
Gerçek.
Evet. Ama ilk önce sen yaptıracaksın.
Hadi önce sen yaptır, sonra babana da yaptıralım hadi.
Sonra ben yaptıracağım.
Ama korkuyorum.
Hadi Hiracığım.
Hadi ama...
3'e kadar say. Bak Serap hemşire bekliyor seni. Hadi anneciğim.
Evet. Hadi.
Şimdi yaptırdık.
Anneme sarılacağım. Dur, anneme
Tamam.
Hadi sarıl.
Sarıl anneye.
sarılacağım.
Heh.
Hadi bakayım.
Bir,
Hadi bakalım.
Bir.
Aferin
Bismillahirrahmanirrahim.
Beraber sayıyoruz Hira.
kızıma.
Bir,
1, 2,
1, 2, 3.
iki, üç.
3.
Aferin sana.
Bitti bu kadar annem bak.
Bitti bu kadar.
Bitti.
Bu.
Tebrik
Var
Boşu boşuna korktun
ediyorum seni.
mıymış acı?
gördün mü?
Yokmuş.
Seni tebrik ediyorum.
Değil mi güzelim?
Boşu boşuna korktun gördün mü?
Baba gördün mü, ağlamadı.
Hadi geçmiş olsun. Evet.
Ağlamadı. Eyvah, hediyeyi mi alacağız şimdi?
Artık öyle.
Yandık Serap hemşire, yandık.
Yapacak bir şey yok.
Niye ağlatmadın ya?
Şöyle bir şeyler yap, ağlasın bir.
Tebrik ediyorum Hira'yı.
O kadar da...
Gel bakalım.
Hira, Hira.
Aferin sana.
O
Gelen çocuklara hep diyeceğim. Hira hiç ağlamadı diyeceğim. Tamam mı?
kadar da kaş göz
Ağlamadı
Evet.
etmiştim vallahi ağlatın bunu diye de.
ama <laughs> ağlamadan beter etti bence.
Tüh.
Yok yok, gene iyi. O sabah görseydiniz siz
Hadi bakalım kalk. Şimdi sıra
Evet.
burayı.
kardeşinde.
Tüh, gitti hediye.
Ne oldu hanımefendi? O kadar konuş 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 konuş. Kolaymış değil mi?
Acıyor. Bu daha çok acıdı.
Kartını vereyim mi?
Al bakalım kartını.
O da senin.
Bu daha çok acıdı.
Vay, sağlık kartı da mı aldın şimdi sen, aşı kartı?
Hangisi? Sen şimdi arkadaşlara söyle boşu boşuna korkmuşum de de onlar da korkmasın.
Boşu boşuna korkmuşum. Siz korkmayın.
Ha, üçüncü de varmış Hira.
Evet.
Hemen yapalım, tamam mı?
Şaka yapıyorsun.
Evet, o da popodan.
<laughs> Evet, şaka.
<laughs>
Haydi bakalım şimdi Hafsa'da sıra.